on Temmuz Pazartesi, Yeni Şafak yazarı Yusuf Kaplan yazısı. Beşinci Cumhuriyet'e doğru. Karlofça ve Pasarofça anlaşmalarıyla birlikte Osmanlı ilk kez toprak kaybetti. Islahat Fermanı, Tanzimat Fermanı gibi reformlarla eksenini yitirmeye başladı. Cumhuriyete gelince eksenini kaybetti, yörüngesini yitirdi. Medeniyet değiştirme sürecine girdi. Tarih yapan, tarihi sürükleyen bir aktörden, tarihte tatil yapan, Batılıların yaptıkları tarihin önünde sürüklenen bir figürana dönüştü. Bugüne kadar dört cumhuriyet tecrübesi yaşadık. Şimdi beşinci Cumhuriyet'in kuruluşuna tanıklık ediyoruz. on beş Temmuz saldırısı, beşinci Cumhuriyet'in daha fazla geciktirilmeden kurulması gerektiği gerçeğini dayatıyor bize. Reform girişimleri yıkımla sonuçlanır. Dışarıdan dayatılan ya da dışarıdaki gelişmelere reaksiyon olarak kararlaştırılan bütün reform girişimleri yıkımla sonuçlanır. Bu kaçınılmazdır. Reform girişimleri birer atılım değil, yok olmama denemeleridir. Ama yok oluş mukadderdir. Osmanlı'daki reform girişimleri de Osmanlı'nın önce içeriden zihnen, sonra da dışarıdan fiilen tasfiye edilmesiyle sonuçlandı. Türkiye'nin toparlanabilmesinin yolu ruh atılımı yapabilmekti. Bunun zorunlu maddi ve manevi temelleri, ilkeleri vardır. Reform girişimlerinin yörüngesi yoktur. Yörünge kaybıdır zaten bütün reformlar. Ruh atılımları bir yörünge üzerinden kök salar, neşv-u nema bulur. Düşünce, bilim, sanat, ahlak ve siyasette taptaze yolculukların yapı taşlarını döşer, geleceği inşa edecek yol haritalarını çıkarır. Tanzimat ve meşrutiyet reformlarında yörüngemizi, dolayısıyla kendimize olan güvenimizi kaybetmeye başladığımız için zamanla Osmanlı'nın tasfiyesi önlenemedi. Ama bu arada özellikle de meşrutiyetlerde muazzam bir entelektüel silkinme, toparlanma ve geleceği inşa edecek çağdaş bir külliyat geliştirme sürecinde önemli mesafeler kat ettik. Sadece fikir hayatında değil, sanat hayatında da büyük bir silkinme hamlesi geliştirildi. Cumhuriyetle gelen travmatik tasfiye süreci. Ancak Cumhuriyetle birlikte meşrutiyetlerde geliştirilen muazzam İslami birikim tasfiye edildi. Bu birikimin mimarları ülkeden fiilen veya zihnen sürgün edildi.
Cumhuriyet tarihi boyunca meşrutiyetlerde geliştirilen entelektüel birikimin düzeyine hiçbir zaman ulaşılamadı. Eğer bu muazzam birikim tasfiye edilmek yerine daha da derinleştirilseydi, bugün bambaşka bir dünyada yaşıyor olacaktık. Hayırlısı diyorum. Vaki olan da hayır olduğuna inanıyorum. Bizi yok olmanın eşiğine sürükleyen ama zamanla yarma harekatlarıyla toparlanmamıza imkan tanıyan zorlu, travmatik fakat öğretici bir tecrübe yaşıyoruz iki asırdır. İki asırdır kaderimizi İngilizler şekillendiriyor. Kaderimizi İngilizlerin şekillendirdiğini bilmiyoruz bile. Bu nedenle de bu mesele üzerinde kafa patlatmıyoruz yeterince. Osmanlı'nın tasfiyesinde de, laik cumhuriyet tesisinde de İngilizler birinci derecede belirleyici roller oynadılar oysa. Payitahtın bazı unsurlarının dönemin süper gücü olması nedeniyle süper güçle iyi geçinmek gerektiğini düşünerek İngiliz muhibbi olduğunu biliyoruz. Ama bazı cumhuriyet kadrolarının da İngiliz muhipliğini Halide Edip Adıvar gibi yazarlar başta olmak üzere sonuna kadar savunduklarını da biliyoruz. Cumhuriyetin ilanına giden süreçte kurulan devlet, İstiklal Savaşı'nı veren milletin eseridir. Birinci grubun tasfiyesinden sonra özellikle de Lozan'dan itibaren kurulan devletin bütün kurumlarını laikleştirmeyi amaçlayarak fiili laikliğe geçişi sağlayan laik cumhuriyet, esas itibariyle İngilizlerle yapılan gizli veya açık anlaşmaların ürünüdür. İstiklal Savaşı sonrasında milletin kurduğu devletten, ön cumhuriyetten, Lozan sonrasında kurulan laik cumhuriyete geçiş çok hızlı ve ani gerçekleşti. Türkiye önce İslami devletten tasfiye ederek sonra da devleti ön cumhuriyeti kuran, yoğunluğunu İslamcıların oluşturduğu kadroları devre dışı bırakarak medeniyet iddialarını reddetti. Batılı bir yörüngeye girdiğini dünya aleme açıkça ilan etti. Lozan düzeni ve Birinci Cumhuriyet. Lozan bu süreçte kilit rol oynamıştı. Lozan düzeniydi bu. Lozan, küresel sistemin kurucusu ve kolaycısı İngilizler için büyük bir oyun bozandı. Bizim medeniyet iddialarımızı terk ettiğimiz ama bu toprakları terk etmeyeceğimizi söylediğimiz travmatik bir süreçti. O yüzden Lozan'ın gerisindeki tek isim İsmet İnönü, Osmanlı'nın üzerine üzerine gelen, Tanzimat'la birlikte Osmanlı'yı dolaylı vesayetle yönlendiren İngilizlerin bizi yok etmeye kararlı olduklarını düşünmüş, o yüzden Lozan'a mecburen imza atmış olabilir. İnönü İngilizlere, tamam bizim bir medeniyet iddiamız, tarih yapma iddiamız olmayacak dedi ama Lozan'dan çıkarken aynen şu düşündürücü cümleyi de kayıtlara geçirdi. Artık yüz sene daha rahat nefes alabileceğiz.
Lozan düzeniyle birlikte ontolojik ve kültürel yok olmanın eşiğine sürüklendik ama sonuçta Türkiye zaman kazandı. Birinci Cumhuriyet, Atatürk tarafından bin dokuz yüz yirmi üçte resmen Ankara'da ama fiilen Lozan'la kuruldu. İkinci, üçüncü ve dördüncü Cumhuriyetler. İkinci Cumhuriyet Menderes'le kuruldu. Türkiye'yi rotasına oturttu rahmetli Menderes. Üçüncü Cumhuriyet bin dokuz yüz altmış darbesiyle kuruldu ve Lozan düzenini restore etti. Türkiye'nin katı laikleşme sürecinin yasal, siyasal, bürokratik temellerini attı, kurumlarını dayattı. Dördüncü Cumhuriyet Özal'ın eseridir. Katı olanı buharlaştırdı Özal. Bir yandan liberalleşme süreciyle sekülerleşmenin önü açıldı ama öte yandan da milletin adamları ilk kez yoğun olarak bürokrasiye, yani devlete yerleşmeye başladı. Beşinci Cumhuriyet'e doğru. Şu an Beşinci Cumhuriyet aşamasındayız. Devletin yeniden kurulacağı, devleti milletin derin tarihi tecrübesinin, medeniyet dinamiklerinin ışığında sil baştan inşa edeceği son cumhuriyet aşaması bu. Direniş ve yeniden diriliş süreci olarak tarihe geçecek bu beşinci Cumhuriyet. Beşinci Cumhuriyet'in zihni temelleri Erbakan Hoca'nın milli görüş fikriyatıyla atıldı. Türkiye'de pek çok bakımdan, en azından siyasi düzlemde medeniyet fikrinin kaynağı milli görüştür. Kök orasıdır. Orası yeşertilmeli ve geliştirilmelidir. AK Parti milli görüş köklerini muhkemleştiremez ve daha da geliştiremezse Türkiye'nin önünü açamaz ve daha da önemlisi AK Parti'nin kaderi ANAP'tan farklı olmaz. on beş Temmuz saldırısı beşinci Cumhuriyet'in kuruluş sürecini hızlandırmamız gerektiği gerçeğini dayatıyor bize. Hem maddi hem manevi atılımı at başı göreceğiz. Eğitim, düşünce, kültür, sanat ve medya hayatımızı medeniyet dinamiklerimiz ve iddialarımız ekseninde sil baştan yeniden inşa edeceğiz. Ve şunu bileceğiz. Yeni Gazaliler, Raziler, Rabbaniler, İbn Arabiler, İbn Haldunlar, Fuzuliler, Meragiler, Sinanlar, Yunuslar, Mevlanalar, Itriler yetiştirecek temelleri atacak beşinci Cumhuriyet. Hazreti Mevlana'nın pergel metaforunu hayata geçirerek, pergelin sabit ayağını bizim medeniyet dinamiklerimize ve ruh köklerimize muhkem bir şekilde basacak, pergelin hareketli ayağıyla bütün dünyalara, düşüncelere ve medeniyetlere açılacak bir öncü kuşak beşinci Cumhuriyet'in kuruluşunu tamamlayacak Allah'ın yardımıyla. İyi hazırlanmalıyız. Vesselam.